Merhabalar sevgili yengeçler ve özellikle yükselen burcunuz yengeçse kanalıma hoş geldiniz. Kanalı takibi alırsanız iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yorumlarınız geliyor. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörde özel bir video hazırladım. Ve sevgili yengeçler, Ekim ayı boyunca hem Merkür Retrosu'nun halen gölgeli dönemindeyiz, hem de Mars Retrosu yirmi dokuz Ekim'de başlayacak derece eksiltmeye Mars, hem de on ikinci ev alanınızda. Ama biz onun dört Eylül'den bu yana sıkıntısını yaşıyoruz çünkü gölgeli dönemi işte başlamadan önce de bunu veriyor. Ve sevgili yengeçler, biraz alıngan, biraz sizi anlamak için karşı tarafın çok efor sarf etmesi gereken dönemlerdesiniz. Eylül'de bu videoyu izliyorsunuz. Ekim ayı sizin için biraz içe kapanık olabileceğiniz bir ay ama şansınız, fırsatlarınız, hareketliliğiniz, odaklılığınız gayet gayet iyi. Ve sevgili yengeçler, bu ay bir de onuncu ev yani kariyer ve statü alanında bir dolunayla başlıyoruz. Bu dolunay bu kariyerle ilgili konularda bir tamamlanma veriyor. Öncelikle bir gökyüzü konfigürasyonunu inceleyelim. Öncelikle üç Ekim'de Merkür Retrosu bitiyor ve Merkür Retrosu tamamlandıktan sonra biz biraz daha benzer konular yine gündemimizde kalır. Ne zamana kadar? on yedi Ekim'e kadar, yani on yedi Ekim'e kadar özellikle bu Merkür'ün eksilttiği dereceleri düze döndüğü vakit aynı konuları yeniden bize yaşattığı gölgeli dönemini yaşayacağız. Dolayısıyla üç Ekim on yedi Ekim tarihleri arasında aynı konular gündemimizde ama toparlanma etkimiz var. Toparlanma fırsatlarımız var. Merkür halen bu durumda retro gibi kabul edebiliriz. Aynı zamanda bu ay Mars'ın da retrosunun başladığı günler sonunda Ekim'in yirmi dokuz otuzunda artık yirmi beş derece ikizlerden Mars retrosuna başlıyor. Ama biz bunu zaten gölgeli dönemlerindeyiz. Biz bunun dört Eylül'den itibaren gölgeli dönemindeyiz. yirmi üç Ekim'e kadar Güneş Terazi burcunda. Venüs de tekrar halen Terazi'de. Ayın sonuna doğru o da her ikisi de Akrep burcuna geçiş yapacaklar. Ve Teraziden Akrep'e geçtikten sonra biz biraz daha Akrep gündemimiz olacak. Para, başkalarının parası, borçlar, ödemeler gündemlerimiz olacak. İşinizle ilgili yoğun bir trafiğiniz var. Çalışanlar için elbette, hepsi için, herkes için değil. Ama Venüs'ün özellikle Başak Burcu'nda olduğu dönemi aramayacağız. Eylül ayında, Eylül'ün sonuna kadar Venüs Başak'taydı. Ve biz yirmi dokuzundan itibaren Venüs'ü artık terazide yaşadık. Bu dönem Ee, Ekim ayının ilk günleri yani gayet gayet güzel. on dördü on dokuzu arası ise hem Plüton artık düze dönmüş durumda olacak, dokuzunda dönüyor ve de, e, özellikle bu on dört on dokuzu arası gökyüzü konfigürasyonu çok güzel. Plüton dokuzunda evet dönüyor ama biz bunu on beş, on altı, on yedisinden sonra hissederiz. Hatta Plüton gibi bir jenerasyon gezegeninin düze dönmesi de çok büyük büyük anlamlar ifade etmeyebilir. Elbette daha güçleniyoruz. Bu da bir gerçek. Oğlak'ta yıllardır biliyorsunuz ama Kova burcuna geçecek ve bunu çok seveceksiniz iki bin yirmi üçte. Ve dokuz Ekim'de Koç burcunda bir dolunay yaşayacağız. Akşam yirmi üç elli beşte. Şimdi Koç burcu on altı derece Koç üzerindeki bu dolunay bizim için aslında yeni bazı konuları yeni olmasına rağmen tamamlanması anlamına geliyor. Koç'ta bir fevrilik vardır. Birden başlar, saman alevi gibi birden bitirebilir. Aşkları da böyle yapabilir, işini de böyle yapabilir. Koç'taki dolunay da her birimize bu anlamda bazı sıkıntılar verebilir. Yani bazı konular istemediğimiz halde çok hızlı sonlanabilir. O yüzden uyumda kalmamız gerekiyor. Terazi Venüs etkisi, uyumlu olmamız gerekiyor. Gereken günlerdeyiz demeliyiz. Ee, tekrar söylüyorum, on dördü ve on dokuzu arası gayet güzel günler. yirmi üç Ekim'den itibaren artık Güneş Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Ve aşk meşk konuları ve parayla ilgili bir takım soru işaretleri içinde olduğunuz kurumlar, banka olabilir, e, kendi işiniz olabilir. Bunlar düze çıkıyor. Bunlar daha e, doğru hareketlerde, sizin için daha faydalı hareketlerde bulunabilirler. Epeydir beklediğiniz, alamadığınız krediyi bu dönemde alabilirsiniz. yirmi üç Ekim'den sonra özellikle. yirmi beşinde bir parçalı güneş tutulması var. Bu yirmi beş Ekim iki derece Akrep Burcu'nda olduğu için biz bunu akrep etkili demek durumundayız ve yeni başlangıçlara işaret eder. Neden? Yeni aylarla olur çünkü güneş tutulmaları. Fakat şunu da söylemeliyim ki güneş tutulmaları bu yıl boyunca ay tutulmaları da güneş tutulmaları da tam tutulma değildi. Ama daha toksik ve sıkıntılı olanlar iki bin yirmi üçte. iki bin yirmi üç videolarım için kanalımı lütfen takibi alınız. iki bin yirmi üç videolarım için de birkaç gün içinde yayın yapacağız. Ve Ee, özellikle İkizler Burcu'nda retro olacak Mars'ın da artık etkisi altındayız. Neden? Ee, evet, yirmi dokuz Ekim'den itibaren retro derecelerini eksiltmeye başlıyor. Evet, retro e, Mars. Fakat, fakat Mars'ın derece eksilttiği günlerin gündemleri aslında şimdi gündemimiz. Tekrar söyleyelim. Mars'ın derece eksilttiği günler, yani yirmi dokuz Ekim'den itibaren tam iki ay.
O günlerde her ne yaşayacaksak biz onların ipuçlarını görmeye başladık. Çünkü gölgeli dönemindeyiz. dört Eylül'den itibaren hiç olmadık bir ameliyatınız, hiç olmadık bir cerrahi müdahale veya sağlıkla ilgili bir konu, trafik kazaları gibi konular gündemimiz olabilir. Ama tutkulu bir aşkla yaşayabilirsiniz. Bu da bunun gündemi diyebiliriz bazılarınız için. Ve Güneş'le Venüs'ün bazı açıları zorlayıcı yirmi Ekim'de, buna biraz dikkat edelim. yirmi üç Ekim'den itibaren Satürn düze dönüyor dedim. yirmi yedisi biraz sert bir dilimiz olabilir. Gökyüzü konfigürasyonu söylemlerine dikkat et diyor. Dilin biraz sert olabilir diyor, unutmayalım. yirmi dokuz Ekim'de Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. yirmi dokuz Ekim'den itibaren biz biraz daha para odaklı olacağız ve kaynaklar biraz daha kısıtlıymış, bunu fark edeceğiz. Biraz kıtlık dönemi diyebilirim. yirmi dokuz Ekim'den itibaren Merkür'ün Akrep'te olduğu dönem parayla ilgili arayışlarımız olabilir özellikle. Ve sevgili yengeçler, başta da belirttiğim gibi biraz alıngan olabileceğiniz, biraz her konuyu kendinize, şahsınıza özel zannedebileceğiniz bir dönemdesiniz. Kendinizi biraz esir etmemeniz lazım bazı karmaşık konuların üzerinde tekrar tekrar durmaya. Kaos yaratmayın, yaratmıyor da olabilirsiniz ama kaos yaratılmış konulara çekilmeyin. Başkalarının dedikodusu çok sizi ilgilendirmesin. Dinlemezden gelin, dinlemeyin veya kapatın konuları. Mars retro olmasına rağmen gayet iyi. Neden? Bu yıl Mars iki yılda bir gerçekleşiyor Mars'ın retrosu. Bu yılki Mars retrosunda kuzey düğümden çok güzel bir üçgen açı var. Yani daha çok isteklerimiz, niyetlerimiz doğrultusunda sonuçlar alacağımız bir Mars retrosu. Evet, yirmi dokuzunda başlıyor ama biz artık o konulara çoktan odaklıyız. on iki altıncı ev aksında, on iki altıncı ev. Dolayısıyla sizin için psikolojiniz neye odaklıysa o daha çok işle alakalı. Atamalar, güzel atamalar ve işle ilgili, kariyerle ilgili güzel sonuçlar alabileceğiniz bir aydasınız. Bunu unutmayın. Size birileri, e, söz vermiş olabilir. Bu sözler tutulacak. Söz veren insanlar bu sözleri hatırlayacak ya da siz belki hatırlayacaksınız, hatırlatacaksınız. Bir takım detayları gözden geçirmeniz gerekiyor. Hayatı yeniden yapılandırmak için ve düşüncelerinizi yeniden yapılandırmak için. Özellikle sevgili çocuklar alanında bir güneş tutulması yaşayacağımız için, sevgili mi çocuklar mı? beşinci ev alanı yani. yirmi beş Ekim'deki bu güneş tutulması parçalı bir güneş tutulması. iki bin yirmi üçtekiler tam güneş tutulmasıydı.
iki bin yirmi üçtekileri aktardım sizler için. Tam güneş tutulması, yani daha toksik diyebilirim. Ama bu parçalı bir güneş tutulması, yani burası yeni başlangıçlar yapacaksın. Çocuk alanında diyor, beşinci ev alanında. Bazılarınız çocuğu olacak demektir. Bazılarınızın çocuklarıyla ilgili güzel gündemleri olacaktır. Belki bekar genç bir arkadaşımsınız ve çocuğunuz yok. Güzel bir sevgili hayatınıza bu yeni başlangıç döneminde gelebilir. Ekim ayında biraz nefes alıyoruz bu retrolardan. on yedi Ekim yirmi dokuz Ekim arası diyebilirim. Ben iki Ekim'de Merkür retro bitiyor, konu kapanıyor diyemem. Merkür'ün mutlaka gölgeli dönemi, aynı konuları toparlamak, onarmak, üzerinden bir daha geçmek üzere on yedi Ekim'e kadar gündemimizde. Umarım çok güzel bir Ekim ayı olur. Astroloji eğitimlerimize bekliyorum. Kanalımıza katıl aboneliğiyle de astroloji eğitimi alabilirsiniz. Videomun altında göreceksiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.